Arkadaşlar merhaba. Bir araç alacaksınız ama almak istediğiniz araç sizden uzak. Bunun için de bir kişiye vekalet vermeniz gerekiyor. Bu vekaleti nasıl verirsiniz, ücreti nedir? Bu videoda tüm detaylarıyla sizlere anlatacağım. Öncelikle ihtiyacınız olan şeyler karşı tarafın kimlik bilgileri ve sizin kimlik bilgileriniz. Nüfus cüzdanınız mutlaka olması gerekiyor yanınızda. Notere gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim adıma araç alımı yapılacak. Bunun için vekalet vermek istiyorum diyorsunuz. Noter sizden karşı tarafın TC kimlik numarasını istiyor. Sizden de nüfus cüzdanınızı istiyor arkadaşlar. Alım satım vekaleti verecekseniz de bir tane de fotoğraf gerekiyor. Bu konuda dikkatinizi çekmek istiyorum. Alım satımda fotoğraf lazım. Sadece alımda ise kimlik bilgileri yeterli oluyor. Alım satım ile sadece alım arasında da bir ücret farkı var. Şu anda 2022 Aralık itibariyle sadece alımda ücret 250 TL, alım ve satımda da ücret 350 TL ile 500 TL arasında değişiyor. Noter size şöyle bir belge veriyor arkadaşlar. Bu belgeyi karşı tarafa sizin adınıza alım yapacak olan kişiye göndermeniz gerekiyor. Sisteme bazen geç düşebiliyor bu belge. Yani bazen 5 dakikada, bazen 1 saatte düşebiliyor. Ona göre beklemeniz gerekebiliyor. Ben mesela memleketimden bir araç alacaktım. Ama memleketime gidemeyecek durumdaydım yapmış olduğum görevden dolayı. Bunun için de yeğenime vekalet verdim. Ve vermiş olduğum o vekalet sayesinde yeğenim benim adıma aracı satın aldı arkadaşlar. Süreyi belirleyebiliyorsunuz. Süresiz verebilirsiniz. Bir ay verebilirsiniz. 10 gün verebilirsiniz. Ben mesela burada bu vekaletnamede süreyi sınırsız olarak verdim. Yarın bir gün tekrar bir alım, beraber bir alım yapabiliriz diye. Yapmanız gereken bu kadar basit. Gidiyorsunuz arkadaşlar notere ve benim adıma araç alınacak diyorsunuz ve karşıdaki kişinin bilgilerini veriyorsunuz. Ama unutmayın, satım da yapılacaksa yanınızda mutlaka fotoğraf olsun. Umarım bu video ile sizlere yardımcı olabilmişimdir.